Nicade Bey İsmail.
İsmail Aliye.
İsmail Aliye.
Aliye soyadı. Ha, Aliye. Adı Aliye.
Aliye teyzeciğim, bu köyde doğdun, Dılgaç'ta.
Yok.
Praleni.
Kocacık köyünde doğdum.
Kocacık'ta doğdun.
Sonra abim gitti Domazet Praleni'ye. Annem babam öldü, ben de onunla gittim. Pralenik. Pralenik köyü var. Evet, oradan sonra buraya nişanlandım.
Buraya da evlendin.
Burada da evlendim.
Dılgaç'ta evlendin. Yaş kaç?
Yaşım 44, 44 doğumluyum.
44 doğumlu.
66. 76.
70. 70 civarında. Allah sağlık sıhhat versin.
74.
44 doğumlu mu?
Evet, 44 doğumlu.
76.
Görüyor musun teyze? Bak, hesapladı bitti, bizden daha iyi.
Çok bilirim mesela.
Kaç çocuk var teyze?
Benim vardı altı çocuk. İki kız, iki oğlan ama o kız ne doğdu Türkiye'de. 2 sene durdum, bir kızçam doğdu orada. Bir 8 yaşında durdu, öldü. Kaldı şimdi Allah. Benim değil Allah'ım. İki kızım, üç oğlum. Allah'ıma çok şükürlerimiz olsun cümle cihanım benim.
Allah sağlık.
Allah bağışlasın.
Sağlıklarını versin. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Burada hayvancılıkla meşguller değil mi?
Hayvancılıkla işlerdik. Tarlalar sürerdik, hep biçerdik. En iyi yapardık. Ama şimdi adamın ayakları yara içinde. Hastadır, 10 sene oldu bakarım. İle bakarım. Kendimde astma hastalığı var. Tıkanır. Kurbalar.
Teyze, 1960'larda bir Türkiye'ye gitme gelme macerası olmuş.
2 sene orada durdum.
Nereye gittiniz Türkiye'de?
İzmit'e.
İzmit'e gittiniz. Sakarya'da, İzmit'te çok...
İzmit'ten Adapazar'a bir saat var.
Evet, bir saat var, doğru. Orada çok var göçmen. Çok.
Adapazar'da ablam var.
İzmit'te 2 yıl kaldınız.
2 yıl.
2 yıl kaldınız. Niye döndünüz?
Niye döndük? Benim beyim burada hayvancılık işlerdi. Toprakçılık işlerdi. Orada makinalarda odun yapardılar. Çok zoruna geldi, ağır işiydi. Kaçtı, döndük.
Döndünüz, geldiniz.
Döndük.
Şimdi sen diyor musun teyze, keşke kalsaydık Türkiye'de, daha rahat
Çok, çok. Evlatlarımın dükkanları var idi. Her şeyleri var idi. Burada nite böyle koş bir kestane topla, bir koz topla. Ya bir hayvan tutarsan o da geçmez. De böyle.
Keşke kalsaydık diyorsunuz.
Keşke ama
Bir daha niyet etmediniz mi gitmeye?
Aa, de şimdi.
Bir daha şey olmadı.
Benim o çıkmaz, te sor bunlara. Hiç dışarı. Hep yatakta. Bolniţalarda evde.
Hastanelerde.
Hasta.
Hastanede.
Rahatsız.
Hastadır.
Hasta öyle. Yatağa bağımlı yapıyor. Burada peki o zamanlar sizinle birlikte çok göç edenler oldu mu? Çok gidenler oldu mu?
Tabii ya, bir devi dılgaş gitti bu köye. Çok var idi burada.
50 hane var.
Bir dılgaş gitti yani.
Hep gitti. Kaldı bir 10-15 hane, o kadar.
O kadar kaldı.
Hep döküldü bak binaları, şeyleri hep.
Üç hane kalmış.
İşte benim de bu hep kırık döküktür içeri. Öyle oturur. Çocuklar yaptı, ayrıldılar, gitti.
Çocuklar nerede? Buradalar mı?
Bu büyük oğlum durdu İtalyalarda, Slovenyalarda ama şimdi devi koyunculuklarla uğraşıyor.
Çalışmaya gidiyor, tekrardan geliyor. Öyle yapıyor.
Koyunlarla şimdi o çocuk.
Koyunlarla.
Yok, koyunlar. Başka bir şey yok.
İtalya var.
İtalya gitmez artık.
Slovenya
Yaşlandı. Yaşlandı.
Yaşlandı.